Yıl bin iki yüz yetmiş yedi.
Anadolu Selçuklu Veziri Muinüddin Pervane hayatı boyunca yaptığı siyasi manevralardan bir diğerini yapıyordu. Siyasi çıkarlar gereği hayatı boyunca bir o tarafla bir bu tarafla işbirliği yapmaktan çekinmemiş. Böylece kendisine yer sağladığını düşünmüş, oldukça oynak karaktere sahip bir siyasi idi. Muinüddin Pervane son manevrasında ise Moğollarla Memlükleri birbirine düşürüp aradan sıyrılarak Anadolu'nun tamamen hükümdarı olmak peşine düşmüştü. Bunun içindir ki Moğollara karşı Anadolu'ya Memlükleri çağırdı. Memlükler daha önce Ayn Calut Savaşı'nda yendikleri Moğolları
bin iki yüz yetmiş yedide
Elbistan Savaşı'nda bir daha yendiler. Muinüddin Pervane bu savaş sırasında Memlüklere yardım da etmedi. Anadolu'dan gereken yardım Memlük Sultanı'na gitmedi. Memlük Sultanı da beklediği yardımı göremediği için ordusunu alıp geri Mısır'a döndü.
Diğer taraftan Moğollar bu işi karşılıksız bırakacaklar mıydı? Elbette ki hayır. Memlükleri Anadolu'ya çağıran ismin
Vezir Muinüddin Pervane olduğunu öğrendiler ve önce Anadolu'ya girip Anadolu'da dile kolay iki yüz bin, en az iki yüz bin Türk'ü kılıçtan geçirip öldürdüler. Türk tarihindeki en büyük katliamlardan birini yaptılar. Bununla da yetinmediler. Muinüddin Pervane'yi tutukladılar. Tutuklayıp kendi başkentlerine götürdüler. Kendi başkentlerine götürürken Memlüklerle savaşta ölen, antiparantez savaşa gelmiş, ölecek tabii ki. Savaşta Memlüklerin kendilerine çiçek verecek hali elbette ki yoktu. İşte o ölen Moğol askerlerinin komutanlarının yakınlarının ağlamalarını duyan Moğol Hakan'ı birdenbire Muinüddin Pervane'yi idam etmeye karar verdi. Tarihler iki Ağustos bin iki yüz yetmiş yediyi gösteriyordu.
Moğolların birilerini idam ederken ilginç bir adetleri, gelenekleri vardı. Öldürdükleri kişiyi ikiye ayırır, ikiye böler ve onu yerlerdi. Muinüddin Pervane'yi de aynı şekilde yaptılar. Önce ikiye böldüler, ikiye ayırdılar, sonra da onu yediler.